Bana yukarı çıkmamı söylüyor görev için. Buralardan da gidemeyeceğim yani. O yüzden ilk ana göreve gitme hedefim var. Ya sağ üstten çıkacağım ya da sol üstten çıkacağım. Ama buradan bakınca sanki sol üstten çıkmam gerekiyor gibi gözüküyor. O yüzden hızlıca artık yoluma gidiyorum. Ve bench var. Buradan yukarı çıkılır, bench'ten denenir. Burası da Hunter's March. Ben yukarı çıkıyorum o zaman. Dash atabilirim de bunu düzgün yapmaya çalışacağım. Belli ki sana bunu öğretmeye çalışıyor. Çok güzel. İyi gelmişim. Öğrendim. Teşekkürler Silksong. Orada yol açıldı. Bunu ben ne yapayım mesela? Artık aşağı yolum oldu. Çok güzel. Bana böyle şeylerle gel. Bir de sağ taraf mı var? Yendim ama buradan gitmedim. Harita yok ya. Harita on ya da buranın haritasını da alırım gibi düşünüyorum. Bu mekaniğe çok alış demiş oyun. Tamam. Bana vurmasın lütfen. yüz yirmi. Bir para miktarı. Bu iyi değil ama. Biraz uzak. Haritacıyı bulmamak sorundu. Bunu yendin. Çözün. Hiç save noktası yok.
Aldım hiç olmazsa. Buradan bir geçelim de. Hala haritacı yok. Boss fight mı bir daha? Hayatta olmaz. Kurtardık. Geçmiş olsun. Sağa gitmiyorum o zaman. dört yüz rozeri gidiyordu. Oyunun dediği gibi gidelim. Fazla gaza gelmeden. Onun da yukarı çıkabileceğim gibi hissediyorum şu anda. Ve hiçbir türlü çıkamıyordum ki doğru. Ama soldan gideceğiz. dört yüz rozeri be. Ben burayı açtım, buradan gitmedim. Soldan gidiş var gözüküyor. Harita yok. Oradan gitmeyiz o zaman. Ne olacak? Böyle olacak. Soldan diyorum o zaman ben. Ben de alacağım bir şey var mı? Ben bunu alacağım. Ne işe yaradığını merak ediyorum. altmış rozeri veriyor. Evet, yirmi rozeri kaybettim. İyiymiş. yirmi rozeri çok sorun değil de tamamlamış.
Faladen.
iki yüz aldım. Bu ne? Ne aldım? Merhaba.
Tamiyoyin.
Artık bunları alalım.
Evet. Gerisi de bende kalsın zaten. Önüme nelerin çıkacağı belli değil. Böylece bayağı geliştim. Yukarı ve soldan çıkmam lazım artık. Buradan geçmiştim. En son yani kaç saat oldu? Diyorum o zaman. Hı hı. Yukarıdan geliyor. Buraya geçeceğim. Yapacak mıyım buna ben? Fazla vurdu. Kol çok titriyor bu arada. Yani ben bunu böyle böyle öldürürüm bence eğer hata mata değişmiyorsa. Daha hızlı vurdu. Böyle böyle gideyim sola, bakalım ne olacak. Boşuna uğraşmayayım. Belli ki solda bir şekilde ona vuracağım. Öyle tahmin ediyorum. Sürekli sola beni götürttüğüne göre. Seninle sonra karşılaşacağım belli ki. Şimdi onu gerektiren bir şey yok. Tamam, o anahtar buraya gelir. Müzik duymak istiyorum. Buradan da geçilmiyor burası. Böyle bir yer gibi. Bura bu kadar o zaman. Yukarı gidemiyorum. Anahtar lazım. Sağdan gitmeyi deneyelim. Buradan inmek lazımmış. Ben onu da yapmadım. Şansa biraz oldu. Ama artık bunu açtık. Neymiş burası?
Bir kere olduğu için sorun değil. Güzel. Arttı artık. Başarımımı da kazandım. Buradan da geçiş kazandım. Mükemmel oldu. Artık anahtarı alınca buradan rahat bir şekilde gelebileceğim. Aa, ne gördüm öyle. Bunu görüp burada bırakmam ki. Şey nerede benim açtığım? Heh, burada. Götür beni. Seni görmüşken öldüreyim mesela orada. Yanlış bastım. Böyle bu. Güzel. Böylece soldan gidemeyeceğim anlaşıldı. Deep Rock o taraflara gideceğim. Granted. yirmi. Önemli. Bu da önemli. Başka zaman alırım onu. Yerine olması kötü. Deep Rock'a gitmem lazım. Rock'taki yeri açayım. Sonunda gene geldik buraya. Burayı açabilmiş olsam bu kadar uğraşmazdım. Buradan sağa doğru gideceğim. Gidiyorum o zaman. Benden kaçıyor bunlar. Vurmayacağım. Ölsem ne olacak ki? Yakın save noktası. Şansa bak. Çok dağıldım. Biraz aşağıda olması lazım ben. Artık müzik sesi duymak istiyorum. Haritacı müziği sesi.
Niye ben buradan başlıyorum? Bu ne? Çok iyi bu. Savaşlar için bayağı iyi. Diğeri zaten ortamlar için iyi. Merhaba. Sesim dışarıdan gelmiyor. Bu önemli bir sorun.
Megina Fura.
Mieszko. Herka.
Tamam. Aşağısı var. Hiçbir yerde de şey yok. Bench. Düştük. Çıkamıyoruz. Temkinli gitmek zorundayım. Ama geldik galiba. Patron savaşına geldik. Kaydetmem lazım. Hiç yormasanız. Kaydımı alsam sonra sizle bir şeyler yapsam. Hareketi yapmamam gerekiyor. Ne kadar fazla gideceğim ki. Orada içeri girilecek bir yer vardı. Enter diyordu.
Hmm?
Rest. Çok iyi.
Keskomel.
Miofene.
Memido lelos. Madon. Keskomel. Madon.
Bize ilginç bir özellik verecek gibi duruyor. Nasıl bir görev? Spine Core. Bunlar gibi mi? Bunlardan değil. Bunlardan mı? Bu hava akımlarını kullanacağız büyük ihtimalle. Save aldığım için şu an sorun değiller.
Toplayalım. Öldürmeyeyim bunları olabildiğince. Sekiz. Yeni bir para birimi mi? Değil. Buraları tutunacağım ileride diye düşünüyorum.
Memido lelos. Ferm torotano.
Hı, güzel gözüküyor. Tamam. Siz de gördük kendimizi.
Elome.
Tamam.
Keskomel.
Magina Fora.
Bilmiyorum.
Parida sia.
Pasvin?
Madon. Memido lelos.
Gidebilmişken en sağa bakayım. Ne? Birine vereceğiz. Süzülme var. Bu için tutunma gerekiyor. En sağa gidilebiliyor muydu? Daha değil. Burada bir şey olacak gibi derken ama ortayı da kırdı.
Ama denk geldi bu arada. Ölmüyor bu. Ya bu olmamalı ama ya. Platform kalmadı. Hı. Öldü galiba. Fena değildi. Şey mekaniği güzelmiş. Bölgeye girdin. Boss fight falan yok. Mekanik öğretiyor. Çıkarken gelmesi çok hoş. Ve bana kısa yol açacakmış. Yeterli param var. Açalım. Açalım. Ve yukarıda olacağını da anlayabiliyorum böyle. Gösteriyor. Daha bunu bile takmamıştım. Bana bir kere falan da vurdu o can basarken.